Merhaba sevgili çocuklar. Hayat bilgisi dersimize hoş geldiniz. Ben konuşan bir ağacım. Beni hatırladınız mı? Haydi gelin bir önceki derste size anlattıklarımı tekrar edelim. Çevremiz. Güçlü köklerim ile toprağı sımsıkı tuttuğumu biliyorsunuz. Böylelikle toprak başka yere gidemez. Peki benim ve diğer ağaç kardeşlerimin canlılar için birçok faydası olduğunu da söylemiştim. Faydalarımızı kimler söylemek ister? Evet, biz ağaçlar, insanlar ve hayvanlar için havayı temizleriz. Canlıların beslenmeleri için meyve üretiriz. Hatta bazı hayvanlar bizim dallarımız arasında yaşar. Bazı insanlar bana ve diğer ağaç kardeşlerime kötü davranıyor. Bizi kesiyorlar. Ama biz canlılar için çok önemliyiz. Bizleri korumaları gerek. Sizler bunu zaten biliyorsunuz. İnsanların çevreyi çok kirlettiğini de söylemiştim. Hem yerlere hem de denizlere çöplerini atıyorlar. Hatta bitkilere yaptıkları ilaçlarla hem havamızı kirletiyorlar hem de oralarda yaşayan hayvanlara zarar veriyorlar. Unutmayalım çocuklar, sebze ve meyvelerimizi iyice yıkadıktan sonra yiyelim. Fabrika atıklarını hatırlıyor musunuz? Bazı fabrikalar atıklarını denize döküyor ve denizi kirletiyorlar. Denizler kirlenince orada yaşayan hayvanlar ve bitkiler de zarar görür. Fabrikaların havaya bıraktığı kirli gazlarla soluduğumuz hava da kirleniyor. Peki çevremizi temiz tutmak için neler yapmalıyız? Aferin, yerlere ve denizlere çöp atmamalıyız. Peki başka?
Çok güzel. Çevremizde daha çok güneş panelleri ve rüzgar türbinleri kullanılmalı. Söylemenizi istediğim çok önemli bir şey daha var. Bakalım kim söyleyecek? Evet, aferin. Geri dönüşüm. Geri dönüşüm nedir? Geri dönüşüm, daha önceden kullandığımız eski atık maddeleri tekrar kullanılabilir hale getirmektir. Geri dönüşüm kutularına neleri atabiliriz? Aferin çocuklar. Geri dönüşüm kutularına kullanılmış pet şişeleri, pilleri, teneke kutuları ve cam şişeleri atabiliriz. Çocuklar, bunun dışında evimiz, odamız ve sınıfımız düzenli, tertipli ve temiz olmalıdır, değil mi? Evimiz, odamız ve sınıfımız tertipli ve temiz olduğu zaman daha mutlu oluruz. Sınıfımızın tertipli olması neden önemli olabilir? Aferin! Tertipli ve düzenli bir sınıfta derslerimizi daha iyi öğreniriz. Çevremizde, doğamızda ağaçlar, bitkiler dışında başka neleri korumamız gerekir çocuklar? Aferin, hayvanları da korumamız gerekir. Çevremize bol bol çiçek ve fidan da ekmemiz gerek. Unutmayın, ne demiştik? Çevremizi temiz tutarsak ileride de temiz buluruz. Hoşça kalın.